Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere hayatınızı derinden etkileyebilecek bir kitaptan bahsedeceğim. Barry Schwartz'ın kaleme aldığı The Paradox of Choice, yani Seçim Paradoksu. Bu kitap, modern hayatın belki de en büyük ikilemlerinden birini ele alıyor. Çok fazla seçeneğe sahip olmak aslında bizi mutlu etmek yerine neden daha mutsuz ediyor? Hadi birlikte bu ilginç yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar insanların hayatları oldukça sadeydi, alışveriş yaparken sadece birkaç seçenekleri vardı, işlerini ömür boyu aynı yerde yaparlardı, hatta evlilikler bile daha az karmaşıktı. Ama bugün öyle mi? Bir kahve almak için bile yüzlerce seçenekle karşılaşıyoruz. Latte, americano, soyalı, badem sütlü, tarçınlı, şurupsuz derken kafamız karışıyor. Barry Schwartz diyor ki, işte bu fazla seçenek bizi mutsuz ediyor. Çünkü her seçim yaptığımızda diğer seçenekleri kaçırdığımızı düşünüp pişmanlık duyuyoruz. Kitapta çok ilginç bir deneyden bahsediliyor. Bir süpermarkette iki reçel tezgahı kuruluyor, birinde yirmi dört çeşit reçel, diğerinde ise sadece altı çeşit var. Sonuç ne mi? yirmi dört çeşit olan tezgah daha çok ilgi çekiyor ama satın alan kişi sayısı altı çeşit olan tezgaha göre çok daha az. Çünkü insanlar çok fazla seçenek karşısında karar vermekte zorlanıyor ve hiçbir şey almadan çekip gidiyor. İşte bu, seçim paradoksunun ta kendisi. Peki bu durumla nasıl başa çıkacağız? Barry Schwartz bize birkaç öneri sunuyor. İlk olarak, mükemmeliyetçilikten vazgeçmeliyiz. Her zaman en iyisini seçmeye çalışmak bizi strese sokar. Onun yerine, yeterince iyi olanı seçmek bizi rahatlatır. İkinci olarak, kararlarımızı geri dönüp sürekli sorgulamayı bırakmalıyız. Bir kez seçim yaptıktan sonra, pişmanlık duymak yerine onunla mutlu olmaya çalışmalıyız. Son olarak, hayatımızdaki seçenekleri sınırlandırmalıyız. Örneğin alışveriş yaparken sadece belirli markalara odaklanmak, karar verme sürecimizi kolaylaştırabilir. Sevgili dostlar, The Paradox of Choice bize şunu hatırlatıyor. Hayatı daha yaşanılır kılmak için bazen daha az seçenek, daha çok huzur demek. Eğer siz de karar vermekte zorlanıyorsanız, bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Belki de hayatınızda küçük değişiklikler yaparak, büyük bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Unutmayın, bazen en güzel seçim, seçim yapmamaktır. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.